bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana Türkiye genelindeki lösemili çocuklar yararına çalışmalar yapan ve kanser hastası binlerce çocuğun hayatına dokunan LÖSEV, son dönemde mandalinalarıyla konuşuluyor. LÖSEV'e ait İzmir Seferihisar'daki Doğal Yaşam ve Sanat Köyü'nde hiçbir zehirli tarım ilacı ve katkı maddesi kullanılmadan yetiştirilen satsuma cinsi mandalinalar bir süredir satışa sunuldu. Satışa sunulan mandalinaların gelirleri ise lösemili çocuklar yararına yapılan çalışmalarda ve tedavilerde kullanılıyor. L S V dükkan adresinden sipariş verildiğinde kapınıza kadar teslim ediliyor. LÖSEV tarafından yetiştirilen ve gönüllüler tarafından toplanarak paketlenen mandalinalarda herhangi bir zehirli tarım ilacı olmadığı gibi kabuğundaki gözenekler kapatılarak raf ömrünü uzatmak adına parafin ve wax uygulaması da yapılmamış. Ayrıca mandalinaları sarartmak için etilen dioksit gazı da kullanılmamış. LÖSEV tarafından ürünlere ait analiz raporu da Gıda Dedektifi ile paylaşıldı. Dileyenler bağış yazıp otuz dört sıfır altıya kısa mesaj göndererek mandalinaların köy okullarına ücretsiz ulaştırılmasını da sağlayabiliyor. LÖSEV doğal bir mandalina tüketmekte kalmayıp size bir çocuğun hayatına da tatlı bir dokunuş yapma fırsatı veriyor.